Bir döneme imza atmış, Öyle Bir Geçer Zaman Ki karakterleri ve yansıttığı olaylarla büyük beğeni toplamıştı. bin dokuz yüz altmış yedi ile bin dokuz yüz seksen yılları arasındaki dönemi anlatan bu sinematik evrende bizden sonra geçen on beş yılda neler olduğunu merak ettiniz mi? bin dokuz yüz seksen yıllarında bıraktığımız karakterlerimiz geçen on beş yılda neler yaptı, şimdi neler yapıyorlar? Gelin yapay zeka ile hayallerimizi gerçek kılmaya devam edelim. Yaptığı hataların yüküyle ezilen Ali Kaptan ikinci sezonda denize dalıp gitmişti. Gerçekten vefatına dair bir kanıt görememiştik. bin dokuz yüz doksan beşli yılları önümüze getiren yapay zeka teknolojisine göre Ali Kaptan hala hayatta. yetmişli yaşlarına merdiven dayayan kaptan, şimdilerde ıssız bir balıkçı kasabasında ölüm sessizliği ile hayatını sorguluyor. Ali Kaptan'ın ailesini dağıtmasından sonra pek çok olayla mücadele veren Cemile, nikah töreninde kaybettiği Hikmet Bey'den yıllar sonra mahallenin kırtasiyecisi Arif'le tanışmış ve evlenmişti. Şimdilerde yetmişli yaşlarda Arif'le birlikte aynı mahallede yaşamaya devam eden Cemile, torunlarıyla vakit geçirmenin mutluluğunu yaşıyor. Sinematik evrenin on beş yıl sonrasında bin dokuz yüz doksan beşli yıllarda Osman otuzlu yaşlarında bir yazar olarak karşımıza çıkıyor. doksanlı yıllarda açılan özel T V kanallarından birinde belgesel programları hazırlayıp geçmişte yaşadıklarını geleceğe anlatmaya başlamıştır. Açtığı plak dükkanında tanıştığı Ayça'yla yaşadığı dramatik olaylara rağmen Mete, Ayça'yı bırakmamıştır. doksanların ortalarında, kırklı yaşlarında gördüğümüz Mete, doksanlarda patlama yapan pop şarkılarının kasetlerini satarak oldukça iyi duruma gelmiştir. Çiftin Ali adında bir oğulları var. Berrin ilk aşkı Ahmet'in vurulmasından sonra kızı Zehra'nın babası Hakan'la yeniden bir araya gelmişti. Özellikle Zehra'nın babası Hakan'ı çok sevmesi çiftin birleşmesinde etkili olmuştu. doksan beşli yıllarda çiftin ortak bir hukuk bürosunda çalıştığını görüyoruz.
Kızları Zehra yirmi beşli yaşlarında bir gazeteci ve yeni açılan Star T V'de çalışıyor. Daha annesinin karnındayken babasız kalan bebek Ahmet. Babası olmasa da Hakan onu çok sevdi. Şimdilerde başarılı bir lise öğrencisi. Babası Ahmet'i biliyor ve mezarını ziyaret ediyor. Sık sık dayısının kaset dükkanından doksanlar pop kasetleri alıyor. Öyle bir geçer zaman ki sinematik evreninin en kötü kadını, çekiciliği ile erkekleri kullanmada üstüne yoktu. Ali'nin yuvasını dağıtması onun için en masum olanlarından bile sayılabilir. seksenlerde banker İbo'nun paralarını alıp İsviçre'ye kaçan Caroline, doksan beşlere baktığımızda elli beşli yaşlarında görüyoruz. Fransa'da bir iş adamıyla birlikte ve bir sonraki durağı için fırsat kolluyor. Dünyasına sevgi ve aşkı getiren Soner'in gerçek düşüncelerinden sonra dramatik olaylar yaşayan Aylin doğum sırasında vefat etmişti. Kızı Deniz Yıldız şimdilerde üniversitede okuyor ve sık sık annesinin mezarını ziyaret ediyor. Deniz, babası Soner ve üvey annesi Bahar'la birlikte yaşıyor. Ali'nin Caroline'dan olan oğlu Mustafa, doksan beşli yıllarda yirmi beşli yaşlarında. Cemile ve Arif ona kendi oğulları gibi bakıp büyüttü. Mühendislik fakültesini bitiren Mustafa bir gemide çalışmaya başladı. Kim bilir, belki bir gün bir balıkçı köyünde babasına rastlar. Oğlu Ali'nin kaybıyla derin yaralar alan Hasefe Hanım, doksanların başında Arif'in dedesinin daveti üzerine gittiği Karadeniz'de rahatsızlanarak vefat etti. Geçmişimize ışık tutan bu sinematik evrende geçecek on beş yılda neler olacağı konusunda yapay zeka destekli fikirler bu şekildeydi. Sizin karakterler hakkında fikirleriniz neler? Yorumlara bekliyoruz. Yeni içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.